Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bu hayat bilgisi dersimizde ulaşım türlerini ve ulaşım araçlarını sınıflandırmayı öğreneceğiz. Peki ulaşım türleri denildiğinde ne anlıyorsunuz? Adlarını bildiğiniz ulaşım araçları nelerdir? Siz bunları düşünürken ben dersime geçiyorum. Çocuklar, insanlar bir yerden başka bir yere kısa zamanda ve rahat bir şekilde gitmek için veya yük taşımak için ulaşım araçlarını kullanırlar. Şehir içi, şehirler arası ve uluslararası ulaşımda kara, demir, hava ve deniz yolları kullanılır. Kullanılan yollar ulaşım türlerini belirler. Her ulaşım türünde farklı araçlar yani taşıtlar kullanılır. Ulaşım araçları dörde ayrılır. Bakalım bunlar nelermiş? 1. Karayolu araçları. Yerleşim merkezlerini birbirine bağlayan yollar karayolu olarak adlandırılır. Otobüs, minibüs, işte kamyon, taksi, bisiklet, traktör karayolu taşıtlarıdır. Karayolu taşıtlarını kullanan sürücülere ise şoför denir. Evet, diğer ulaşım türümüz ise demiryolu araçları. Demir tekerlekli araçların üzerinde hareket edeceği raylarla yapılan yollara demiryolu denir. Rayların üzerinde giden taşıtlardır. Tren kullanan kişilere makinist, tramvay kullanan kişilere ise vatman denir. Tren, tramvay, metro gibi taşıtlardır. Diğer bir ulaşım türümüz havayolu araçları. Havayolu, hava taşıtlarının uçuş sırasında izlemeleri zorunlu olan yoldur. Hava ulaşımında uçak, helikopter, balon, zeplin gibi araçlar kullanılır. Havayolu taşıtlarını kullanan kişilere ise pilot denir. Havayolu taşıtları en hızlı giden ve en güvenli taşıtlardır çocuklar. Diğer bir ulaşım türümüz ise deniz yolu araçları. Deniz taşıtlarının izlemek zorunda oldukları yola ise deniz yolu denir. Deniz, göl ve büyük nehirlerde kullanılan vapur, sandal, feribot gibi taşıtlardır. Bu taşıtları kullanan kişilere ise kaptan deriz.
Çocuklar, taksi, otobüs, yolcu uçağı, yolcu treni, vapur gibi bazı taşıtlar sadece yolcu taşır. Kamyon, tır, şilep, yük gemisi, yük treni, traktör gibi taşıtlar ise sadece yük taşıyan taşıtlardır. Yük taşıtlarıdır. Evet, konumuzu bitirdiğimize göre şöyle bir etkinlikle konumuzu pekiştirelim. İlk etkinliğimiz boşluk doldurma. Ne yapacağız? Cümleleri okuyacağız birlikte. Siz benden önce okuyacaksınız ve yukarıdan doğru ifadeleri yerlerine yerleştireceğiz. Evet, ilk cümlemizi okuyorum. Hazırsanız başlayalım. Yolcu ve yük taşıyan araçlara nokta nokta deriz. Ne deriz çocuklar? Yolcu ve yük taşıyan araçlara taşıt deriz, değil mi? İkinci cümlemize baktığımızda tren, metro ve tramvay bunlar nokta nokta yolu taşıtlarıdır. Yani demir yolu taşıtlarıdır bunlar. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman deniz taşıtlarını kullanan sürücülere ne deniyordu çocuklar? Kaptan deniyordu, değil mi? Biz de bu sürücülere kaptan diyoruz, deriz. Tren gibi, sonraki cümlemiz. Tren gibi demiryolu taşıtları nokta nokta üzerinde giderler. Ne üzerinde giderlerdi düşünelim. Evet, ray üzerinde giderlerdi. Doğru. <clears throat> En hızlı giden taşıtlar hangi taşıtlardır? Hava yolu taşıtlarıdır. Devam edelim çocuklar. Bu da doğru yanlış ifadelerimiz var. Doğru cümlelere D ya da yeşil tik, yanlış ifadelere kırmızı çarpı işareti koyacağız. Okuyup birlikte karar vereceğiz. İlk cümlemiz. Yolcu trenleri yolcu, yük trenleri yük taşır. Evet, yolcu trenleri yolcu, yük trenleri ise yük taşır. Doğru. İkinci cümlemize baktığımız zaman trenleri kullanan kişilere makinist, tramvay kullanan kişilere ise ne diyorduk? Vatman deriz. Doğru. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman zeplin ve balon yük taşımak için yapılmış havayolu taşıtlarıdır. Çocuklar, zeplin ve balon yük taşımak için değil, yolcu taşımak için kullanılmış havayolu taşıtlardır. Özellikle balon bizim bir bölgemizde çok fazla kullanılıyor, değil mi? Gezi amaçlı kullanılan, insanların gidip kullandıkları bir havayolu taşıtı. Dördüncü cümlemize baktığımız zaman otobüsler en güvenilir ulaşım araçlarıdır demiş. Oysa ne demiştik biz? Havayolu taşıtları en güvenilir ve en hızlı olanlarıydı. O zaman otobüsler için en güvenilir diyemeyiz.
Diğer bir cümlemize baktığımız zaman kamyon ve kamyonet gibi taşıtlarla toplu yolcu taşıma yapılmamalıdır. Evet, kamyon ve kamyonet yük taşıtlarıdır değil mi çocuklar? O yüzden bunlar da yolcu taşımak hiç güvenli değildir. O yüzden yapılmamalıdır. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Evet çocuklar, konumuz bu kadar. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.